Evet arkadaşlar, direkt konuya gireceğim. Türkçem yanlış anlatırsam çok özür dilerim, kusura bakmayın. Vallahi nasıl anlatacağımı da bilmiyorum. Direkt konuya dalacağım. Bak şuradaki boşluğu görüyor musunuz? Orada babamın arabası vardı, tamam mı? Şu, şu yoktu. Ben size şimdi sabah dokuzda, şu an saat üçe geliyor. Öğlen üçü yani. Sabah dokuzdaki olan olayı anlatacağım. Ee, annem dedi beni anneannene sürebilir misin? Tamam dedim. Sonra babam dedi dur ben seni süreyim. Annem inmişti. Ben de buradan bakıyorum ki babam anneme yetişiyor mu falan filan işte. Buradan takip ediyorum. Sonra neyse yetiştiler. Babam şuradan şöyle geri geri şöyle güzelce kırdı şuraya hafiften. Şurada bekledi. Ama yarım. Annem gelince durdu. Şurada durdu, tamam mı? Ondan sonra annem arabaya bindi. Ve o arada şurada beş tane kız sıralanmış yan yana yürüyor, tamam mı? Ondan sonra onlar görüyor babam böyle arka arkaya gidiyor. Tam babam durunca eee, annem biniyor ve kızlar arabanın önünde kalıyor, tamam mı? Sonra annem binince babam biraz daha kırıyor tam çıkmak için. Babamın da camı açık. Kız şey diyor babama. Amca görmüyor mu bizi diyor. Ondan sonra babam da görüyorum dedi. <laughs> Güldü sürdü gitti. Sonra kızlar şuraya ilerledi. Çok fazla göstermek istemiyorum evimizin etrafını. Sonra kızlar şurada ilerliyor. Ama diyorum bak komple yolu tıkıyor. Şurada yürüme yolu var. Karşı tarafta da aynı şekilde. Şöyle şurada yaya yolu var. Kız diyor amca da mal mal diyor, gerizekalı diyor, atıyorlar işte. Öküz bir de diyor görüyorum diyor, üstümüze üstümüze sürüyor. Ben de buradan dayanamadım. Dedim ki kızlar dedim. Şu an siz yürüme şey araba yolundasınız dedim. Ee, ve bu kadar atıp tutamazsınız. Yo bura yürüme yolu. Yo dedim hayır burası yaya yolu, orası araba yolu dedim. Ve e, arabanın geldiğini gördüğü halde üstüne üstüne yürüyor. E, çekilmiyor, laf atıyor. Ya böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey olamaz. Al yürüme yoluymuş bak. Bu ne ya? Gerizekalı bu nereden sürecek o zaman? Ya o kadar mı? Bu, bu ne ya? Bu ne ya? Laf atıyor ya. dört beş tane kız babama demediğini bırakmadı. Burada biraz tartıştık. Ben de dedim ki kardeşim dedim bak ben sana şu an anlatmaya çalışıyorum ki sen komple yolu tıkıyorsun. Komple şu, şu gördüğün yolu komple tıkıyorsun ve e, arabanın üstüne üstüne ve babam geri geri giderken e, hiç çekilmiyorlar, anlatabiliyor muyum? Bak şurada araba düşün. Kızlar böyle babamın çekilmesini istiyor. Geri girecek babam, onlar geçecek hanımefendiler. Ve bu dediğim çocuk, bunlar benim için çocuk ya. Bunlar e, nasıl diyeyim, taş çatlasın on yedi yaşındalar. Ama bu kadar saygısız, bu kadar havalı, bu kadar edepsiz halk mı oldu Türk halkı ya? Bu nedir?
Yani gayet de güzel lafını verdim ama ee, diyemediklerim hala içimde. Sonra da dedim bir, bir video çekeyim ya. Biz gurbetçiler hep şerefsiziz. Biz gurbetçiler hep ne yaparsak suçluyuz. Ya benim babam hüt dediğimi susturan bir adamdır aslında. Ama senin gerizekalılığına güldü ve sürdü geçti. Aslında sen hatalısın kardeşim. Şurada komple yolu tıkamışsın. Adamın üstüne üstüne yürüyorsun. Üstelik adam gidince adamın anasını avradına sövüyorsun. Böyle bir şey böyle olabilir mi ya? Ah, bir tane daha. Heh. Şuradan köpekler geçecek herhalde. Şu yollar, şuralar. Türkiye'de öyle. Şu, şu, şurada ileride gene var. Ee, insan yolu değil orası. Yürüme yolu değil herhalde. Aynen. Şu da fark etmez. Videoya girmişken gerçekten çok yazık ya. Şu an önümden üç kişi geçti. Üçü de çöpünü yere attı. Halbuki ki şu an önümde üç tane çöp kutusu var. Telefonu çok kaldırıp göstermek istemiyorum ama benim annem altmış yaşında ve her gün, yani her gün demeyeyim şuraya ama haftada en az bir kere şu çöpü toplar. Bak. Şu, şurada çöp yok sayılır. Çünkü annem topluyor, anlatabiliyor muyum? Şuraya da neden atıyorsunuz bu kadar be kardeşim ya? Nedir bu çöp atma meraklı, merakınız ya? Yazık. Vallahi yazık.